sınırlarını zorlamaktansa, bence bunları suçlamaktansa benim kişisel görüşüm bahsettiğiniz göç ve köylülükten kurtulamayan bir zihniyet inşasına bağlıyorum bu şey meselesini.
Evet.
Filozof yetişmeme meselesi.
Evet. Şimdi tabii Yahudilikle ilgili şunu söylemek lazım. Mesela diyelim ki Freud, yani değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Psikanalizmin kurucusu. Karl Marx, yani hakikaten büyük bir adam yani.
Tabii. Tabii.
Fakat bu Yahudiliğin içinden, yani veya Spinoza, Yahudi olup da büyük fikirler ortaya çıkaran adamlar Yahudilikten beslenmiyorlar. Yahudiliğe rağmen Yahudiliğin referanslarını inkar ederek bunu yapıyorlar. Yani Karl Marx bir Yahudi ama Yahudiliği anlatmıyor. Bana sorarsanız Yahudiliği aşikar etmeden ondan beslenen tek bir örnek var, Erich Fromm. Yani ayet göstermiyor Tevrat'tan, Talmud'dan kaynak vermiyor.
Evet.
Fakat Heşel'in kazıldığın zaman onun altında belki Tevrat veyahut da Talmud çıkıyor. Şimdi dolayısıyla onları Yahudiliğin içinden çıkan adamlar olarak görmemek lazım. İbn-i Meymun hariç. İbn-i Meymun Meşşai'dir.
Evet.
Yani İbn Sina'nın şeyi, evet, Meymun'dur, meşhur İspanyol.
Maimonides. Kim yani Kabala'nın falan yeniden tasnifini yapan adam yani.
Yani evet. O paradigmaya, o akideye bağlı bir filozoftur.
Evet.
Ama İbn Sina gibi, Farabi gibi, İbn Rüşd gibi düşünen de bir adamdır. O da ayrı bir mevzu. Şimdi bizde gelince burada iki önemli faktör var. Birincisi, Nizamül Mülk'le Gazali'nin kurduğu Nizamiye medreseleri entelektüel hayatın gerilemesinin en önemli sebebidir. Çünkü kendi semasında tek yıldız sayılabilen filozoflar, fakihler, kelamcılar, sufiler herhangi bir kurumsal yerde yetişmemişler, medresede yetişmemişler. Medrese kurulduğunda amacı şudur, yani batini hareketlere cevap vermek ve bütün İslam dünyasının Nizamiye medreseleri.
Nizamiye Medresesi için diyorsunuz. Yani diğerleri için değil.
Evet.
Evet.
Hatta Alparslan Nizamül Mülk'e kızıyor. Diyor ki sen bütçeden çok tahsisat ayırmışsın diyor bu medreselere.
Tabii.
Yani biraz bunu azalt. Ona diyor ki Nizamül Mülk diyor ki burada okutulan hâze akidetuk, hâze râyuk diyor. Bu senin diyor inancındır, senin akidendir burada okutulan. Yani devletin resmi görüşü, resmi ideolojisi burada.
Resmi ideolojisi. Sivil din.
Artık sivil olmaktan çıkıyor, kurumsallaşıyor ve resmileşiyor.
Evet. Evet.
Bu entelektüel hayatın gerilemesinin önemli bir sebebi. Bunun devamında Fatih Sultan Mehmet'in de Tusi'ye ve Mollazade'ye Gazali ve İbn Rüşd arasındaki çatışmayı sonuçlandıracak kitap siparişi verdikten sonra Mollazade'yi dolayısıyla Gazali'yi tercih etmesi felsefi düşünceye, entelektüel faaliyete ikinci bir darbe oluyor. Fatih aynı zamanda yine de Selçuklular, yani Nizami medreselerinden sonra Fatih'e gelinceye kadar sivil vakıflar var.
Devlete bağlı olmayan sivil vakıflar var. Fatih bu sivil vakıfları da tasfiye edip hepsini devlete bağlıyor. Şimdi bu da bizim entelektüel hayatımızın gerilemesinin birinci sebebi. İkinci sebebi işte göçle beraber köylü insanların, kırdan gelen insanların şehre gelmesi. Bu biraz da İbni Haldun'un dediği o Bedevi Haderi şeyi meselesi ortaya çıkıyor. Yani Bedevi'nin bir ideolojisi yok, asabiyeti var. İslam, dindarlık, muhafazakarlık, milli görüş, İslamcılık bir asabiyettir. Merkez sağ ve merkez sola karşı mücadelenin bir aracıdır.
Kimlik.
Bir kimliktir. Evet, bir mücadele aracıdır. Ben evet Müslümanım. Sivas'tan geldim. Kütahya'dan geldim. Mardin'den geldim. Benim bir dinim var. Fakat bu din bana ne emrediyor, ne söylüyor onu bilmiyor zaten. Bu hareketi yürütenler de dindar insanlar, iyi niyetli insanlar ama mühendistir. Yani İslam bir eğitimden geçmemişlerdir. İlk İslamcı neslin önderleri hem Doğu kültürünü, İslam kültürünü, İslami ilimleri iyi bilirler. Yani Namık Kemal mesela hadis de biliyor, tefsir de biliyor. Yani filan. Suavi, Ziya Paşa bunlar biliyor. Batı'yı da biliyorlar.
Ama Batı felsefesini pek bilmiyorlar herhalde.
Fransızca
Ancak romanları ve fikirleri, hürriyet fikri, özgürlük fikirleri.
o yönde tabii oradan biliyorlar. Ama yani Fransızca biliyorlar. Hatta bir tartışmada
Hocam herhalde son birkaç 3-4 dakikamız kaldı.
tamam.
Evet, evet.
Bir tartışmada Elmalı Ahmet Hamdi Yazır felsefi bir tartışmaya girişiyor ve çok kuvvetli argümanlar öne sürüyor. Oradakiler peki sen Fransızca biliyor musun diyorlar. Yok bilmiyorum, sadece olmaz diyor. Sadece Arapça ve Farsça bilmekle olmaz bu. Çok güceniyor ve ahd ediyor. Diyor ki 6 ay içerisinde Fransızca öğreneceğim ve Fransızcadan kitap tercüme edeceğim. Ve bunu da yapıyor.
Evet, felsefe tarihini ki değil mi? Onun hangi felsefe tarihi tercüme?
Tercüme ediyor. Ve 6 ayda bunu öğreniyor. Benim bildiğim tarihte bir Max Weber Rusçayı 6 ayda öğreniyor. Sabah kahvaltısında Rusça çalışıyor. Bir de Elmalı Ahmet Hamdi Yazır Fransızcayı 6 ayda öğreniyor. Böyle de azimli insanlar. Ama şeyden sonra 70'lerden sonra ortaya çıkan sosyal İslam'la siyasal İslam'ın arkasında bu köylülük vardır.
Evet.
Yani ne diyelim bunlara? Ben kent bedevileri diyorum.
Kent bedevileri ve kent gecekonduları, taşra megapoller. Ama bunlar ve siyasiler de bunları dönüştürmüyorlar.
Megapoller.
Çünkü bu taşra megapollerinden çok kullanışlı İslamcılık ve milliyetçilik üretebiliyorsunuz yani.
Yaşça, evet, ama çünkü bu siyasi liderler de iyi bir İslami eğitimden geçmemişler. Yani bir İmam Hatip ortaokul seviyesinde dini bilgileri vardır. İbadet ederler, namaz kılarlar, samimi insanlardır ama İslam'ın kelamını, fıkhını, usulünü, felsefesini, yok Farabi, İbn Rüşd, Gazali, İbn Teymiye, İbn Arabi bilmezler.
Bunları çok iyi bilen akademisyenlerimiz ya da aydınlarımız olduğunu düşünüyor musunuz?
Vardır. Bir kısmı kenarda duruyor ki benim tanıdığım onlarca insan var. Yani biz bu işin içine girmeyelim, iffetli bir şekilde köşemizde yaşayalım diyenler var.
Park edelim köyü. Evet.
Evet. Bir de Ebu Yusuf geleneğini devam ettirenler var. Yani iktidarla işbirliği yapmamız lazım.
Çünkü Türkiye'de aydınların İran'da ulema gibi bir ekonomik şeyleri yok.
Yok, geçen devlete bağlı.
Geri kaynakları yok.
Evet.
Olmayınca yani diyelim ki ne yapacaktır? Ya Diyanette çalışacaktır, ya akademide çalışacaktır, yahut da memur olacaktır. Yani kendi geçimini temin edebilecek pasif muhalif olur.
Yani en azından pasif muhalif olur. Hocam çok teşekkürler. Zaman ama sözümüz olsun yani bu bir iki de.
Ben teşekkür ederim.